sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü Niğde'de çeşitli etkinliklerle kutlandı. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle resim sergisi ve ilgili kurumlarca bilgilendirici standlar açıldı. Niğde Valiliği öncülüğünde düzenlenen sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü etkinlikleri Niğde İl Kültür Merkezi'nde düzenlenen resim sergisiyle başladı. Serginin açılışını gerçekleştiren protokol üyeleri ardından kadınlar için Şadırvan Park'ta açılan standları ziyaret etti.
Nasılsın? Çok şükür, sağ olun. İyi. Sizler de iyisiniz.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Öncelikle başta eşim, annem, şehit annelerimizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum, tebrik ediyorum. Bildiğiniz üzere Kadınlar Günü bin dokuz yüz yirmi bir yılından beri kutlanmakta. Birleşmiş Milletler tarafından sekiz Mart Kadınlar Günü olarak kabul edilmiş. bin dokuz yüz yirmi birden beri de kutlanmakta. Şüphesiz kadınlara değer vermeyen ve kadın haklarını yükseltmeyen bir toplumun gelişmiş bir toplum olmasından bahsedemeyiz.
Aslında bugün yani önemli bir gün. İşte bin sekiz yüz elli yedi yılında aslında bir trajediden çıkan, ortaya çıkan bir gün. Emekçi Kadınlar Günü olarak ortaya çıkıyor. Maalesef hayatını kaybeden işçi kadınlardan dolayı ortaya çıkmış bir gün. Ama ondan sonrasında sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü olarak devam ediyor. Tabii ki aslında içimizden ve gönlümüzden geçen bugünün ilerleyen zamanlarda hiç olmasın. Çünkü hani kadınların aslında böyle bir güne ihtiyaçları yok. Ee, ama biz madem böyle bir gün var, biz de bugünü anlamlı kılmaya çalışıyoruz. Bugün toplumdaki kadınlarımızı, annelerimizi, eşlerimizi çok daha güçlü, çok daha toplumda yer edinen bireyler halinde olmaları için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Yani bizim böyle bir gayret göstermemize ihtiyaçları var mı? Bence ihtiyaçları yok. Ama bugün dolayısıyla bizler gene de bu vesileyle elimizden geleni yapıyoruz. Biz de gene eşimle birlikte bugün etkinliklere katılıyoruz. Kadınlarımızın günlerini kutladık, çiçeklerini dağıttık. Şiddet gören kadınlar var. Buna da tabii ki çok üzülüyoruz ve şiddetle biz de bu şiddete karşı çıkıyoruz. Elimizden geldiği kadar ki bugün belediyede açtığımız Aile ve Kadın Danışma Merkezi de aslında bunun için büyük bir adım. Bütün kadınlarımızı biz belediyeye bekliyoruz. İstedikleri her türlü danışmanlığı vereceğiz. Sosyolojik açıdan, psikolojik açıdan ve hukuki açıdan Niğde Belediyesi olarak kadınlarımızın her zaman yanındayız. Her zaman onlara desteğiz.